Eğer teslim olursan seni gözaltına almayacaklar. Büyük bir ihtimalle bulunduğun noktada
İnfaz edecekler.
Buradan kurtulamazsın.
Türkiye'deki uranyumları çok büyük bir yıkım projesi için kullanacaklar.
Bu kadar cesur görünmeye çalışmanıza gerek yok. Ben kendimi bildim bileli sizinle savaşıyorum zaten.
Neden beni buraya getirdin? Türkiye'ye gitmiyor muyuz?
O plan sen beni satmaya kalkışmadan önceydi.
Teşkilatın yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Kraliçe ve Korkut sahnelerinin artmasını isteyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Dizide Kraliçe Altay'dan üst üste darbeler almaya devam ediyor. Peki Kraliçe gerçekten ölecek mi yoksa kurtulacak mı? Cevap net. Kraliçe yaşamaya devam edecek. Teşkilat son anda plan değiştirerek onun yaşamasının daha stratejik olacağına karar verecek. Ancak artık kraliçe eskisi kadar etkili olmayacak çünkü teşkilat ona dilediği an ulaşabilecek. Bu durum kraliçenin gücünü azaltacak. Ayrıca Korkut ve kraliçe sahneleri önümüzdeki bölümlerde daha çok öne çıkacak. Kraliçe zamanla Korkut'a karşı bir şeyler hissetmeye başlayacak. Fakat onunla ilgili gerçekler de kısa sürede açığa çıkacak. Kraliçe bu gerçeklerle büyük bir sarsıntı yaşayacak ama Korkut'a olan zaafı karşısında çaresiz kalacak. Kraliçe Korkut'a şaşırtıcı bir teklif sunacak. Korkut ise bu teklifi kabul edecek ama amacı teşkilata katkı sağlamak olacak. Kraliçe ise bu durumu bir süre fark edemeyecek. Bölümde Altay ve ekibi kraliçeyi yakalamak için harekete geçiyor. Ancak Ejder'in Albay Nazım zannedilen birini ele geçirmesi olayları karmaşıklaştırıyor. Altay bu kişinin önemli biri olduğunu fark ediyor ama aslında Albay Nazım olmadığını da anlıyor. Diğer tarafta Korkut ve Hamdi, Ejder'in tuzağına düşerek zor bir durumla karşı karşıya kalıyor. Kraliçenin tehditleri ise devam ediyor. Neslihan'ın liderliği, Altay'ın kararlılığı ve yeni ekip üyeleri hikayeye derinlik katıyor. 142. bölümde gerilimin nasıl çözüleceği ve hangi yeni çatışmaların ortaya çıkacağı merak konusu. Bu bölümde Altay, Ejder ve Kraliçe'ye karşı verdiği mücadeleyle öne çıkacak. Ejder'in elindeki kişinin aslında kim olduğu hala gizemini koruyor. Bu kişi muhtemelen kraliçenin uluslararası bağlantılarından biri ya da yabancı bir istihbarat ajanı olabilir. Altay, bu kişinin kimliğini açığa çıkarmak için ekibiyle birlikte detaylı bir istihbarat operasyonu başlatacak. Bu süreçte MİT'in teknolojik kaynakları ve uzayın siber becerileri önemli rol oynayacak. Uzay, daha önce Selen'in mesajlarından elde ettiği verilerle önemli izler yakalamıştı. Bu kez de dijital izlerle kritik bilgilere ulaşabilir. Altay'ın Ejder'le yüzleşmesi büyük ihtimalle bir zeka mücadelesi şeklinde ilerleyecek.
Ejder, kraliçenin sağ kolu olarak oldukça manipülatif bir karakter ve Altay onu alt etmek için tehlikeli bir oyun oynayabilir. Örneğin Ejder'i sahte bilgilerle yönlendirerek kraliçenin yerini öğrenebilir. Altay'ın geçmişiyle yüzleşme süreci de devam edebilir. Üvey kardeşi Tufan'la olan ilişkisi Altay'ın alacağı kararlarda duygusal etkiler yaratabilir. Tufan'ın kraliçeyle olan bağlantısı, Altay'ı vatan göreviyle aile bağı arasında zor bir seçimle karşı karşıya bırakabilir. Korkut ve Hamdi Ejder'in kurduğu tuzaktan kurtulmak için büyük bir mücadele verecek. Korkut'un tecrübesi sayesinde stratejik bir plan geliştirilecek. Hamdi'nin ise geçmişinden tamamen kopma arzusu bu operasyonları daha da zorlaştırabilir. Tufan'ın Hamdi'ye yaptığı teklif 142. bölümde netleşecek. Hamdi bu teklifi kabul edip Korkut'a ihanet mi edecek yoksa sadık kalmaya mı devam edecek? Bu karar ikili arasındaki dostluğu büyük ölçüde etkileyecek. Korkut'un açığa çıkmamak için aldığı önlemler onun sahadaki becerilerini yeniden gözler önüne serecek. Ayrıca Korkut ve Hamdi, Ejder'in tuzağından kurtulmak için beklenmedik bir müttefikten yardım alabilir. Bu kişi belki de geçmişten tanıdık bir dost ya da teşkilatın gizli ajanlarından biri olabilir. Korkut ve Hamdi arasındaki dostluk bu bölümde büyük bir sınavdan geçecek. Hamdi'nin eşi Güneş ve yeğeni Sedat'ın tehlike altına girmesi, Hamdi'yi büyük bir ikileme sürükleyebilir. Albay Nazım'ın gerçek kimliğiyle ilgili yeni bir ipucu da ortaya çıkabilir. Bu ipucu kraliçenin Türkiye'deki yapılanmasını çökertmek adına büyük önem taşıyabilir. Altay bu bilgiyi ekip ile paylaşmadan önce bireysel araştırmasını derinleştirebilir ve bu onu riskli bir yola sürükleyebilir. Kraliçenin kimliği 137. bölümde açığa çıkmış olsa da tehdit olmaya devam ediyor. 142. bölümde Kraliçenin Altay ve ekibe yönelik yeni bir planı devreye sokması bekleniyor. Bu plan Türkiye'nin kritik altyapısını hedef alabilir. Örneğin, enerji iletim hatları, savunma sanayi tesisleri, kraliçenin yabancı bağlantıları onu daha da tehlikeli kılıyor. Ejder vasıtasıyla Altay'ı yanıltarak ekibi başka bir tuzağa çekmeye çalışabilir. Kraliçenin geçmişiyle ilgili daha fazla detay da bu bölümde gün yüzüne çıkabilir. Belki de yaşadığı bir travma ya da güçlü ideolojik inançlar onun bugünkü karanlık kişiliğini şekillendirmiştir. Altay ile yüzleşeceği bir sahne, duygusal yoğunluğu yüksek anlar yaratabilir. Bu yüzleşme, kraliçenin Altay'ın ailesiyle olan bağlantılarını da açığa çıkarabilir. Yeni sezonda diziye katılan karakterler hikayeyi daha da renklendirmiş durumda. 142. bölümde bu yeni karakterlerin ön planda olacağı sahneler izleyebiliriz. Özellikle uzayın siber operasyonlardaki rolü teşkilatın teknolojik gücünü gösterecek.
Selen'in geçmişiyle ilgili ortaya çıkan sırlarsa ekip içindeki güven dengesini sarsabilir. Aynı zamanda şehitler için düzenlenen anma törenleri dizinin duygusal yönünü güçlendirecek. Ankara'da büyük prodüksiyonlarla çekilen dizide 143 bölümde şehirde geçen kovalamacalar, patlama sahneleri ve yakın dövüş koreografileriyle aksiyon seviyesi yükselecek. Altay'ın Ejder ile yüzleştiği anlar ise dizinin görsel etkisini daha da artıracak. MİT'in modern operasyon merkezi sahneleri izleyicilere ileri düzey istihbarat faaliyetlerini etkileyici bir şekilde sunacak. 142. bölümde ekip içinde bir köstebeğin varlığı ortaya çıkabilir. Bu ihanet, teşkilatın iç güvenliğini sarsabilir. Aynı zamanda Altay'ın Tufan hakkında öğrendiği yeni bir bilgi onun psikolojik olarak sarsılmasına yol açabilir. Neslihan'ın annesinin ölümüyle ilgili geçmişe dönüş sahneleri hikayeye duygusal derinlik kazandırabilir. Ayrıca sürpriz bir karakterin yaralanması, bir diğerinin ise diziden ölerek ayrılması söz konusu olabilir. Kraliçenin Tufan ve Hamdi gibi isimlerle olan bağlantıları, onun geçmişinin Altay'ın ailesiyle kesiştiğini düşündürüyor. Neslihan'ın annesinin ölümünde kraliçenin parmağı olabileceği ihtimali dikkat çekiyor. Kraliçenin geçmişine dair detaylarsa onun çocukken yaşadığı travmalarla bağlantılı olabilir. Örneğin ailesinin bir istihbarat operasyonunda zarar görmesi veya devletler arası bir çatışmada hedef alınması, onun devlet otoritesine karşı derin bir güvensizlik geliştirmesine neden olmuş olabilir. Alternatif olarak ailesinin yabancı bir istihbarat servisiyle ilişkisi olması ve bu ilişkinin trajik bir şekilde sonlanması, kraliçeyi intikam yoluna itmiş olabilir. Teşkilat analiz videomuz burada sona eriyor. Yeni gelişmeler ve bölüm yorumlarıyla tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.